Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde y eşittir üç x doğrusu üzerinde A ve C, y eşittir eksi iki x doğrusu üzerinde B ve D noktaları işaretlenerek köşeleri bu noktalar olan A B C D paralel kenar çiziliyor. Şimdi ilk önce biz şu şeyimizi bir çizelim. Koordinat düzlemimize. Y üç x olacakmış. Yani şöyle bir şey olduğunu varsayalım. Bir de ne vardı? Y eşittir eksi iki x. O da şöyle bir şey olsun. Aslında şöyle olsa daha iyi. Bu y eşittir üç x. Y eşittir eksi iki x. Şimdi bunun üzerinde bir paralel kenar çiziyormuşuz. Şöyle bir paralel kenar olsun. Şimdi bize ne demişti? A ve C köşeleri buradaymış. Şöyle diyelim. Burası A, B, C, D. Köşegenlerin kesim noktası orijinde olan bu paralel kenarın, demek ki doğru çizmişiz. Tamam. A ve B noktalarından geçen doğrunun A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi bir bölü yediymiş. Tamam. A ve D köşelerinden geçen doğrunun eğimi bize soruluyor. Şimdi arkadaşlar neler yapabiliriz? Onu bir bulmaya çalışalım. Şimdi mantık yürütelim. Bakalım. Şimdi D noktasına ya da B noktasına kafamıza göre bir nokta versek. Mesela sallıyorum bire eksi iki. O zaman D noktası da eksi bire iki olmak zorunda. Şimdi y eşittir üç x olduğu için A noktası da A'ya üç A olur. Şimdi ben biliyorum ki A ve B'den geçen doğrunun eğimi bir bölü yedi idi. Yani üç A eksi eksi ikiden üç A artı iki bölü A eksi bir ne olacak? bir bölü yedi. yirmi bir A artı on dört eşittir A eksi bir. yirmi iki A. Değil mi arkadaşlar? Bir işlem hatamız yoksa yirmi bir A artı on dört A eksi birdi. Pardon, yirmi A eşittir eksi on beşten A eşittir eksi üç bölü dört olarak bulundu. O zaman A noktasının koordinatları da bulundu. Neymiş? Eksi üç bölü dörde eksi dokuz bölü dört. Şimdi A ve D noktalarından geçen doğrunun eğimini soruyor. O zaman ikiden eksi dokuz bölü dördü çıkalım. Yani iki artı dokuz bölü dört bölü eksi birden eksi üç bölü dördü çıkaralım. Yani düzenlersek on yedi bölü dört bölü eksi bir bölü dörtten aradığımız cevap eksi on yedi olarak bulunur. Yani cevap A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geçelim altıncı soruya.
Dik koordinat düzleminde verilen bir eşkenar dörtgenin iki köşesi ve bu köşeleri birleştiren kenar y ekseni üzerindedir demiş. O zaman hemen şu şekilde koordinat düzlemimizi çizelim. Diğer iki köşenin x eksenine uzaklıkları yedi birim ve dört birim olduğuna göre diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir eşkenar dörtgen olsun. Mesela biri yedi birim, biri dört birimmiş. Mesela şöyle bir eşkenar dörtgen olabilir. Böyle bir eşkenar dörtgen ise bunun buraya olan uzaklığı dört. Bunun uzaklığı yedi birimse bir kenarı üç birim bulunur. Eşkenar dörtgenin çevresi on iki birimdir diyebiliriz. Ya da şöyle düşünelim arkadaşlar. Bu tam tersi şöyle de bir şey olabilir arkadaşlar. Mesela eşkenar dörtgenimizin şöyle düşünebiliriz. Burası dört birim, burası yedi birim olur. Bir kenarı on bir birim olur. Çevresi kırk dört birim de olabilir. Yani cevap bir ve üç olabilir arkadaşlar. Devam edelim yedinci sorumuzla. Koordinat düzleminde bir kenarı x eksenine paralel ve tamamı birinci bölgede bulunan bir eşkenar dörtgenin çevresi kırk birimmiş. Şimdi yine koordinat düzlemimizi çizelim şöyle. Bir eşkenar dörtgen çizeceğiz. Şöyle tamamı birinci bölgedeymiş. Eşkenar dörtgenimizi çizdik. Şimdi ne dedi? Çevresi kırk birim. Yani bir kenarı on birimmiş. Onu da yazalım. Şimdi köşegenleri A'ya altı noktasında kesişiyormuş. Şimdi şunları şöyle düşünürsek ikisi birbirine eşit olacak şekilde. Burayı da düşünürsek bu ikisi de birbirine eşit olacak şekilde burası dik. Şimdi bildiklerimiz neler arkadaşlar? Bunlar üzerinde yorum yapalım. Şimdi bu eşkenar dörtgenin bir köşesinin x eksenine uzaklığı iki birimdir. Yani mesela bunun x eksenine olan uzaklığı iki birimse e şurası da neydi? Şöyle yazalım. A'ya altı idi. Yani bunun da zemine olan uzaklığı burası iki ise burası dört birim. Yani toplam altı birim oldu arkadaşlar. E, o halde şuradan da bir dik inersek o da sekiz birim olmalı. Yani şunu şöyle uzattığımızda Şuradaki dikimiz sekiz. E bir kenar ondu. Demek ki burası altı birim olmalı. Sonra eşkenar dörtgenin alanını istiyor bize. E, yükseklik sekiz, bir kenar on ise aradığımız cevap on çarpı sekizden seksen birim kare olmalıdır arkadaşlar. Geçelim sekizinci sorumuza. B köşesi koordinat düzleminin birinci bölgesinde olan bir A B C D karesi için demiş. İlk önce koordinat düzlemini çizdik. Diyor ki A B kenarının D bir, A D kenarının D iki doğruları üzerinde olduğunu biliyormuşuz. Şöyle dik çizelim. Şimdi D bir neymiş, D iki neymiş ona bakalım. D bir için konuşursak x'e sıfır verdik. Y'miz bir. Y'ye sıfır verdik. X'imiz eksi bir. Yani şöyle bir doğru. D iki için de x'i de y'si de bir. O da şu şekilde olsun. Şuraların bir olduğunu biliyoruz. Onları bir yazalım. bir, bir, eksi bir. A köşesinin B D doğrusuna olan uzaklığı yedi birim olduğuna göre B köşesinin koordinatları nedir diyor. A B kenarı D bir üzerindeydi. A D kenarı da D iki. Demek A'lar ortak olduğuna göre burası A olmalı. A B neredeydi? D bir üzerindeydi. A D buradaydı. Demek ki mantıken de C şurada bir yerde Y ekseni üzerinde olmalı. Şimdi A köşesinin B D doğrusuna, B D doğrusu köşegen yedi birimmiş. E burası yedi ise arkadaşlar burası da yedi birim olmak zorunda. E şuranın bir birim olduğunu biliyoruz. O halde B ne oldu? sekiz yukarı yedi sağa yedi virgül sekiz noktası olur. Cevap Edirne şıkkı olmalıdır.